Merhaba arkadaşlar, Mirayliyam ailesine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapıyoruz kızlar?
Bugün sahil vlog çekiyoruz.
Bugün günlük vlog çekiyoruz daha doğrusu. Çocukları sahile getirdik.
Evet.
Burada parkta falan oyun oynayacak.
Anne.
Ay ben güneşten gözlerimi açamıyorum.
Oynamaya gidiyorum bunlar burada.
Oynamaya gidiyorsun.
Evet Miray beni bekliyor.
Aa, ben videonun girişini bile yapamadım ya. Ay şimdiden bir böyle yani arkadaşlar. <laughs> Evet demek ki biz bugün çok çile çekeceğiz. Öyle görünüyor. Yani onları bir yere toparlamak, onları bir yere odaklamak ciddi anlamda zor oluyor. Çünkü istekleri çok fazla ve hepsine yetişmek mümkün değil. Ay şimdiden yoruldum. Kızların teyzesi gelecek. Ee, hep birlikte parka geçiyoruz. Ondan sonra belki bir şeyler yeriz. Ondan sonra küçük minik sürprizlerimiz olacak sizlere. Ee, Derincim. Ee, sen de merak et. Derin de bilmiyor bu arada.
Anne söyle.
Hayır söyleyemem.
Videoyu kapatayım sen.
Hayır söyleyemem. Biraz daha ısrar et lütfen.
Lütfen söyle yalvarırım söyle lütfen canımın içi lütfen söyle.
Biraz daha biraz daha. Söylemiyorum. Hadi gidiyoruz. Go.
Ya.
Kızlar başlamışlar eğlenmeye. Beyza eğleniyor musun?
Arkadaşlar derine kışkırtma birazdan.
Evet kışkırtma birazdan. Derinin de morali bozuk böyle hiç keyfi yok.
Yavaş olun bekle kızım.
Anne.
Efendim aşkım.
Bir şey diyeceğim.
Söyle anneciğim.
Ee, derine kışkırtma mı çekiyor?
Evet derine kışkırtma yapacağız.
Aa, yani söylememen gerekiyor.
Tabii ki.
Bir şey söyleyeceğim.
O zaman çok bilinçli bir şekilde tepkiler verir. O da çok doğru olmaz.
Anne ne kışkırtması yapacağız?
Telefonunu kurcalayacağız.
Anladım ben sen boş geç ben anladım.
Ben boş geçeyim sen anladın değil mi Beyza?
Hayır anne.
Değil mi Minok? Minok seni yiyeceğim ya bazen isimler karışıyor arkadaşlar.
Derin ablamın telefon.
<laughs>
Anne Derin ablamın arkadaşlarına ne mesaj arkadaşları ona ne mesaj atıyor göreceğiz.
Derin.
Hmm, telefonu kurcalayacağız evet.
O yüzden değil hayır. Annem bir tane çocuk tutacak onunla konuşacak. Sonra dedenin üstüne atacak.
Beyzacığım ben biraz oturuyorum.
Ablacığım.
Birazdan yine sizi ziyarete gelirim tamam mı?
Tamam o zaman bay bay.
Karşıdan sizi izliyor olacağım.
Şimdi babamla gider.
Sizi izliyor olacağım. Hadi görüşürüz.
Anne derin orada bekliyor. Tabii ki oynayacağım.
Tabii ki oynamalısın.
Yani hakkım.
Kesinlikle hakkın. Sen git oyna ben de buradan seni izleyeyim.
Teyzem ne zaman gelecek?
Teyzen yoldaymış geliyor 2-3 dakikaya.
Uykucu işte ne yaparsın?
Tabii canım. Tipini sevdiğim. Şekline şemaline aşık olduğum. Ben bu kıza hayretten aşığım ya. Benim ilk göz ağrım, yeşil vadim. Kurban olduğum tipine, boyuna, posuna. Ay ben kendi çocuğumu kendi nazar edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar çocukların teyzeleri de geldi. Şimdi çocuklar karşıda parkta oyun oynuyorlar. Biz de burada bir şeyler atıştırmaya geldik. Birazdan çocuklar da bize katılacaklar. Nasıl sevdin mi havayı?
Güzel.
Bugün hava çok güzel değil mi?
Güzel. Beni evden zorla çıkardı.
Evet bugün sen de evet uyumak istiyordu.
ha. Ama olsun güzel.
Uyumasına izin vermedim. Çık gel dedim o da kırmadı çıktı geldi sağ olsun. Çok tatlı olmuşsun bu arada.
Kızıl Okyanus'un.
Başka? Ayın 28'inde bana da bir tane vlog yapacağız.
Aa, ayın 28'inde evet arkadaşlar. Bir de eee, o gün Kızıl Okyanus'un doğum günü.
Bugün değil.
Ayın 28'inde tamam ben de ayın 28'inde diyorum.
28'inde. Evet.
Ayın 28'inde senin doğum gününe dair bir eee, vlog çekeceğim.
Evet.
Onu da paylaşacağız. Evet.
Tamam.
Tamam. Bir de biz şey düşünüyoruz.
Tamam.
Diyoruz ki biz derine e, kışkırtma yapacağız. Şimdi burada senin de bize desteğin lazım.
Ne yapacağız?
Derine kışkırtma yapacağız. Hani şöyle telefonunu kurcalayacağız onun.
Tamam.
İşte mesela e, hatta şey yapalım böyle. Şimdi ben onun hesabını sana göstereyim. E, sen sana bir tane fake hesap açalım. Sen ona yaz. İşte e, ben de onun yerine sana cevap vermiş olacağım. Sonra işte ona hesap soracağız. Sen kime bunu nasıl yazarsın diye.
Oo, tamam anlaştık.
Aynen.
<laughs> Olur. Yapalım.
Delirecek, çok ağır tepkiler verecek. Umarım dışarıda rezil olmayız. Evet, çünkü biz onun üstüne çok gideceğiz.
Bunu evde mi yapsam?
Bunu <laughs> Hayır burada yapacağız, evde yapmayacağız.
Ben köşeye çekilip izlerim.
Dışarıda yapacağız. Aynen. Şimdi bunu burada yapacağız. Ama burada senin rolün çok önemli. Şimdi ben annesiyim ya. E, sen de üstüne gideceksin. Yani böyle bir tek ben gitsem çok inanmaz. Ama sen de üstüne gidersen biraz daha inandırıcı olacaktı. Çünkü anlayabilir de kışkırtma yaptığımızı.
Ağlatalım yani.
Yani tabii ki ağlatacağız onu.
Anlaştık.
Anlaştık. Beyza acıktığı için gelip yemek yemek istedi. Şu anda yemek yiyor. Yemeğini bitirip tekrar oynamaya gidecek misin Beyza?
Ben büyüklerle oturup o- sohbet etmeyi sevdiğimi biliyorsun.
Büyüklerle oturup sohbet etmeyi sevdiğini biliyorum evet ama
Ama yoruldum ya. Bayağı oynadım ben.
anneciğim gelmişsin ya açık havaya. Oyun oyna, zaman geçir, değil mi?
Acıktım ama yemeğimi.
Tamam yemeğini ye sonra zaten. Şimdi gitme.
Bundan sonra yine yemek istiyorum ben.
Yemeğini bitir. Bir de biz derine çok hain planlar kuruyoruz. Bakalım Derin nasıl tepki verecek. Afiyet olsun aşkım.
Teşekkürler.
Derin.
Çok hızlandırdınız.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Hani az önce Beyzalar bir yerde sallanıyordu.
Minnoş yere düştü. Kurban olurum Minnoş'a.
Arkadaşlar nasıl düştü biliyor musunuz? Bekle. Arkadaşlar şimdi az önce anne sen Beyzaları uzun bir yerde e, çekiyordun ya.
Hı hı.
Orada arkadaşlar ben orayı sallayınca çocuklar kaptan sür falan diyorlar. Bana bu sefer kaptan demeye başladılar. Abla sür diyorlardı. Yönetici gibi bir şey oldum orada. Ondan sonra e, her turu başlatmadan önce çocuklar sıkıca tutunun diyorum. Miray da ben hızlandığım halde tutun diyorum.
Derin.
Bırakmış yerini yere düştü.
Öyle bir terlemişsin ki. Öyle böyle değil. Çocuğum su içinde kalmışsın.
Yönetici olmak zor.
Su içinde kalmışsın.
Yönetici olmak zor.
Şimdi bu çok önemli değil. Şimdi ben sana az önce biz Gülşen'le otururken bir şeylere baktık senin telefonundan.
Ee?
Bir şey gördük.
Sana yakıştıramadım açıkçası. Sana yakıştıramadım. Telefonunda birileri sana mesaj atmış.
Kim?
Biri sana mesaj atmış. Ve sen de sana yakışmayacak şekilde cevap vermişsin.
Cevap vermiş. Senin yaşın kaç?
Senin yaşın kaç derin?
Ne demiş ki?
Sen biliyorsun ne dediğini.
Bilmiyorum vallahi bilmiyorum.
Biliyorsun.
Göster. Vallahi bilmiyorum.
Şarjı bitmiş. Şimdi telefonu da açacağım ve sana göstereceğim.
Anne ciddi ben kimse konuşmadım. Onu bilerek yaptım. Ben şu an troll yapıyorum ama kimseye yazmadım.
Yazmışsın.
Hı? Şarja tak göster. Çıkar telefonu şarjdan göster.
Göstereceğim.
Tamam durdur telefonu bunu şarja tak.
Göstereceğim ve çok fena bozuşacağız.
Aynen ben de inandım.
Çok fena boz.
Şarjım var.
Şarjın var mı?
Şimdiden kandırdığın anlaşıldı. <laughs> Yemem yaprak hanım yemem.
Yemedi arkadaşlar. Ay Minoş'umu ölürüm. Minoş çok kötü düştü arkadaşlar. Kolu değil de ay ay Minoş. Minoş. Mi
Anne yalan söylediğiniz o kadar belliydi ki çünkü ben kendimi tanıyorum. Böyle bir kız değilim.
Allah Allah. Ama şundan gerçekten rahatsız oldum. Bir sürü mesaj var. O ne ya öyle? Bir sürü arkadaşınla mesajlaşmışsın. Ne gerek var?
Sıkıldım.
Telefonu alacağım elinden. Yo ben sevmedim. Öyle sosyal medya kullanmanı istemiyorum. Dayın da aradı zaten bugün beni. Snapchat mi ne açmışsın sinirlenmiş. Dedi ki hemen kapatıyor dedi. O da görmüş. Dedim ki sildik kapattık dedim ben de.
Ha biliyorum duydum onu.
Evet kullanmanı istemiyoruz.
Snapchat kullanmıyorum artık.
Bence de kullanma.
Kullanmayı da düşünmüyorum. Tam kanalımı kaybed kanalımı kaybediyordum. <laughs> Asla bir daha kullanmam.
Kesin.
<laughs> ben kanal Snapchat kanalıma kurban oldum.
Derin sen niye böyle terlemişsin anneciğim ya? Su gibi olmuşsun.
Terlemedim ki hiç hissetmiyorum.
Terledin. Bayağı terledin. Saçından belli. Bayağı ıslanmışsın. Ha aşkım.
E, tuvalet nerede?
Gel kızımı götüreyim. Biz geliyoruz.
Miray, ay Deniz
Hadi yemeğine yaklaş. Yemek ye benim güzel.
Anne bastırmıyorum ki ağzımı.
O kurban olurum sana. Arkadaşlar Miray'ın çenesinin altını göstermek istemiyorum. Ciddi anlamda çok kötü olmuş. Miray ölürüm sana Miray.
Çok acı.
Kurban olurum kızıma. Benim miniğim, kelebeğim.
En çok acı bu.
Çok mu acı? Acıya mı batırdın?
Sosu acı.
Acıya mı batırdın? Sosa batırdın değil mi Beyza?
Bu bunu aldım.
Dili yandı Beyza'nın.
Anne
Efendim kızım.
ayran bir şey ister misin ya? Yok.
Ayran ister miyim?
Ama ablalar bizi YouTube'dan mı tanıyordur? Yiyemiyorsun.
Yiyebiliyor musun aşkım?
Bastırınca acıyor.
Bastırma artık bırak onu.
Ağzına
Artık bastırma.
Hayır anne yemek yerken bastırınca acıyor.
Oy ölürüm sana. Eve geçeyim sana hemen çorba yapayım.
sadece patates mi yiyebiliyorsun?
Ama sana dedim işte çorba isteyeyim sana diye.
Hayır bunu da yiyebiliyorum ama sert bastırınca şey oluyor.
O zaman hamburgeri yiyemiyorsun değil mi?
Minnoş'um.
Ağzına koyamıyorsun.
Minnoş. Ben sana dedim çorba isteyeyim diye sen hamburger diye tutturdun.
Bir de hayır onun çubuğu kalacak öyle.
<laughs> Minnoş biraz daha iyi ama artık daha rahat yiyebiliyor.
Ben sana derim ki.
Evet ama bastırınca acıyor.
Oy kurban olurum sana.
Ben sana derim ki.
Sen benimki gibi düşer.
Gözyaşlarına bakar mısınız? Minnoş senin gözyaşın olayım Minnoş ağlama. Minnoş ağlayınca benim içim gidiyor arkadaşlar.
Ağlamıyorum anne. Ablana da hamburger ver tatlım. Seni çok seviyorum.
Beyza köri soslu tavuk yemişti doymadı. Şimdi bir de burada. <laughs> Ya Beyza ya Allah seni doyursun Beyza.
Anne bir şey olmaz Beyza ablam benim ablam yiyebilir.
Heh. Oy ben sana ölürüm Minnoş. Oh benim güzelim benim meleğim. Benim şekerim.
Şeker gel.
Oynayacaksınız. Hadi oynayın.
Evet. Oynayacağız. Tut aşkım. Bunu da tut gel buraya. Bunu da çıkaralım.
Anne eve gidelim.
Uy teyze kafam baba pro yapıyor.
Tamam aşkım.
Teyze soyun.
Soyunuyorum.
Zamansızlık yapacağız ha derin.
Tamam sen bana göstereceksin ben sana uyuyacağım.
Teyze dansın, teyze dansın kralı benim.
Aynımı yapmaya çalış.
Çok merak ediyorum ne yapacaklar.
Bu mu?
Ama bekle.
Fark etmiyor bu mu?
Evet.
Heh. Tamam şimdi çekecek.
Ama sesi açmasanız, açmadan oynasanız.
Ben çekerim teyze.
Tamam.
Anne sen çekme.
Tamam.
O zaman.
Al.
Çek de YouTube'a.
Al. Videoyu çek bizi.
Zamansızlık ilk başta.
Kızım al çek. Ben sana uyuyacağım tamam mı? Sen ne yaptın ben onu yapacağım.
Tamam.
Gülşen ben sana kamera arkası göster.
Bir, iki,
Hayır derin.
Dur ben şu tarafa geçiyorum.
Göster.
Anne al göstereceğim.
bir, iki, üç.
Ben böyle bakarım. Hadi.
Teyze ben daha güzel yapıyorum. Ben bakayım.
Evet arkadaşlar, e, bugün maalesef kötü bir gün geçirdik. Buna rağmen e, sizinle paylaşım yapacağız. Çünkü biz sizinle iyi günde kötü günde birlikte olmak istiyoruz. Güzel kötü her şeyimizi paylaşıyoruz. Bugün kötü olan tek şey Miray'ın tabii ki küçük bir kaza geçirmesi, yere düşmesi. Umarım bir daha böyle bir şey yaşanmaz. Siz de bu tarz şeylerle karşılaşmamak için lütfen dikkat edin. Özellikle park alanlarında lütfen dikkatli bir şekilde oynayın. O anki heyecana kapılarak bazen ani hareketler yapabiliyoruz, dikkatsizce davranabiliyoruz. Sonucu maalesef bu şekilde kötü oluyor. Miray bundan sonra dikkat edersin değil mi anneciğim?
Evet. Anne peki ben 23 Nisan'a çıktığımda yaram geçmiş olacaktır değil mi?
Hı. Geçmiş olacak evet aşkım. Geçmiş olacaktır merak etme.
Yani bu bir ay sürmez değil mi?
Yok o kadar sürmez.
Tamam.
Hı hı.
Evet.
Tahminen kaç yani? Kaç günde geçer?
Onu söyleyemem ama herhalde bir hafta içinde geçer ya. Geçer geçer merak etme iyi olacaksın.
Bir hafta mı? Bir hafta olmaz.
E gel anlaşma yapalım ne kadar sürede geçsin.
Ee, 23 Nisan'a kadar geçsin.
Tamam 23 Nisan'a kadar geçsin anlaştık.
Hı, Anlaştık.
Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.